Merhaba sevgili öğrencilerim. dördüncü sınıf Türkçe dersi birinci dönem örnek birinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim, yine bizi buradan da takip edebilirsiniz. Bir tane metnimiz var. Bu metne göre beş tane soru yanıtlamamızı istiyor. Toplamda on beş puan değeri var. Yaptığın her doğru için üç puan hesaplamada yapabilirsiniz. Artık klasik oldu bu e, metin soruları. Her Türkçe dersinde çıkıyor. İyi okuyalım sevgili öğrenciler. Çünkü ben bunlara kek sorular diyorum. Kar iki gün aradan sonra tekrar yağmaya başladı. Okul çıkışı bazı arkadaşlar bütün uyarılara rağmen gene sokakta kar topu oyununa daldılar. Bir adam yapmayın yaramazlar, kar topları gözünüze gelebilir diye bağırıyordu. Ancak oyuna o kadar dalmışlardı ki kimsenin aldırdığı yoktu. Tam o sırada karşı kaldırımda bir çığlık sesi yükseldi. Şapkası başından düşen yaşlı bir adam sendeleyerek elini yüzüne kapattı. Yanındaki çocuk yardım edin, kar topu adamın gözüne geldi, gözlüğü kırıldı diye bağırdı. Yetişkin insanlar o yana doğru koştu. Kar topu oynayan çocuklar kaçarak olay yerinden uzaklaştılar. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman çocuklar uyarılara rağmen ne oynuyordu? Sevgili öğrenciler, bunun cevabı kar topu. Burada da zaten yazıyor. Bütün uyarılara rağmen gene sokakta kar topu oyununa daldılar, değil mi? Ama Türkçe dersinde kar topu yazmak yerine güzel bir cevap cümlesiyle öğretmeninizi sunmak gerekiyor. Çocuklar uyarılara rağmen kar topu oynuyorlar dersen daha mantıklı, daha güzel bir cevap cümlesi vermiş olursun. Metne göre iki numaralı sorumuz, çocuklar nerede kartopu oynuyorlar? Bakalım, kar iki gün aradan sonra tekrar yağmaya başladı. Okul çıkışı bazı arkadaşlar bütün uyarılara rağmen gene sokakta kartopu oyununa daldılar. Nerede oynuyorlar? Sokakta. Sokakta yazmak yerine güzel bir cevap cümlesini tercih edelim mi? Çocuklar sokakta kartopu oynuyorlar dersek daha düzgün bir cevap vermiş oluruz. Çocuklar, soruları metinden buluyorsun ve ona uygun bir cevap hazırlıyorsun. Zor olduğunu düşünmüyorum. Bakalım üçüncü sorumuza. Kartopu oynayan çocuklar olay yerinden nasıl uzaklaştılar? Hemen bakalım. Bakın, kartopu oynayan çocuklar, son cümleye bakarsanız görürsünüz. Kartopu oynayan çocuklar kaçarak olay yerinden uzaklaştılar. Hemen soralım, nasıl uzaklaştılar? Kaçarak. Ama kaçarak tek kelimelik cevapları ben sevmiyorum. Türkçe dersine yakışmıyor çünkü bu cevaplar. Olay yerinden kaçarak uzaklaştılar tarzında bir cevap cümlesiyle daha güzel bir puan alırsınız diye düşünüyorum. Bir diğer sorumuza bakalım.
dört numaralı sorumuz, şapkası başından düşen adam elini niçin yüzüne kapatmış? Bakalım hemen sevgili öğrencim. Burada tam o sırada karşı kaldırımda bir çığlık sesi yükseliyor. Şapkası başından düşen yaşlı bir adam sendeleyerek elini yüzüne kapattı. Niçin kapatıyor? Yanındaki çocuk yardım edin, kartopu adamın gözüne geldi, gözlüğü kırıldı. Çocukların attığı kartopu gözlüğünü kırdığı için elini yüzüne kapatmış tarzında yazacağım bir cümle yine sana bir cevap cümlesi, sana üç puan daha kazandıracaktır. Bu metne göre beş numaralı son sorumuz, bu metne uygun bir başlık yazınız diyor. Çocuklar, başlık buradaki konuyla uygun olması gerekiyor. Ben burada şöyle diyorum, oyunda dikkatli ol şeklinde bir başlık. Tabi başlığı yazarken lütfen kelimelerin ilk harfinin de büyük olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Farklı şeyler olur mu? İşte sokakta oynayan çocuklar diyebilirsin tabii ki. Oyun ve tedbir diyebilirsin. Sana kalmış sevgili öğrencim. Buradaki konuyla ilgili herhangi bir başlık yazabilirsin. Atıyorum mavi balina diyemezsin değil mi? Çünkü mavi balina ve buradaki konunun hiçbir ilgisi alakası yok. Başlığın buradaki metinle alakalı olması gerekiyor. Benim tercihim bu oldu. Sen de farklı bir başlık tabii ki tercih edebilirsin. Yazılımızın B bölümünde gerçek ve mecaz anlamlı etkinliğimiz var. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden gerçek anlam içerenlerin başına G harfi, mecaz anlam içerenlerin başına M harfi yazınız diyor. Toplamda on puan değerinde. Yaptığın her doğru için iki puan hesaplamada yapabilirsin. Dünkü sınavda şöyle bir açıklama yapalım sevgili öğrenciler. Ee, sözcüğü okuduğunda aklına gelen ilk anlam e, gerçek anlamlıdır. Başka bir anlam çıkartabiliyorsan orada mecazi bir anlatım vardır. Dünkü sınavda çok ağır sorular vardı. Yani ağır deyince benim kilo olarak ağır basan bir ağırlık aklıma geliyor. Burada ağır sorular dediği zor sorular. Farklı bir anlam çıkartıyorsam ben buna mecazi anlatım diyebilirim. M harfini yazdım. Annem gömleğin düğmesini dikti. Buradaki anlamı gerçektir sevgili öğrencim. G harfini yazdım. Tatilde kitapları büyük bir iştahla okumaya başladı. Yani iştahla yemek yiyebilirsin ama büyük bir iştahla okumaya başladı. Hevesten bahsediyor. Dolayısıyla başka bir anlam çıktığı için mecazi bir anlatım var. Hasan bana çok soğuk davrandı. Hava soğuk olabilir, dondurma soğuk olabilir, su soğuk olabilir ama soğuk davranmak benimle çok ilgilenmedi anlamında. Dolayısıyla başka bir anlam çıkartıyorum. Mecazi bir anlatım vardır. Yemek çok tuzlu olmuş derken de yine buradaki tuzlu kelimesi birinci anlamda kullanılıyor. Gerçek anlamdadır. Buraya da G harfini yazmam lazım.
Yazılımızın C bölümü deyimlerle ilgili aşağıdaki deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz diyor bize. Baktığımız zaman ağzından bal damlamak, üstüne düşmek, karnı zil çalmak, yüreği ağzına gelmek, süt dökmüş kedi olmak diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrencim. Ağzından bal akmak. Bakın şöyle yapalım. Buraya A harfi, B dedim, C dedim. Burada D, burası da E harfi olsun. Hemen bunları eşleştirelim şimdi de. Ağzından bal akmak. Çok güzel konuştuğun zaman ağzından bal damlıyor derler değil mi? Hemen buraya benim A harfini getirmem gerekiyor. Ee, üstüne düşmek, e, birisini çok sevmek ya da korumak anlamındadır. Buraya da B harfini yazdım. Ee, uslu uslu oturmak ya da şöyle diyelim. Karnı zil çalmak, çok acıktığın zaman karnım zil çalıyor dersin. Buraya da C harfini getirdim. Ee, yüreği ağzına gelmek. Yüreğim ağzıma geldi. Çok korktuğun zaman bu ifadeyi, bu deyimi kullanabilirsin. Buraya da D harfini yazdım. Süt dökmüş kedi olmak. Uslu uslu oturduğun zaman süt dökmüş kedi gibi değil mi? O kedi orada bekler. Uslu uslu oturur. Buraya da E harfini getirerek eşleştirmemi tamamladım. Yazılımızın Ç bölümünde aşağıdaki cümlelerdeki sözcük yani kelime sayısını yazınız diyor bizden. Çocuklar her kelimeyi bir öncekinden e, ayrı boşluk bıraktığı zaman bir önceki kelimeden ayrı olduğunu görebilirsin zaten. Bakın çocuklar bahçeye koşup kardan adam yaptı. Birinci kelime, ikincisi, üçüncü kelime koşup, dördüncü kardan ve beşinci kelime adam, altıncı kelime de yaptı. Buraya hemen altı yazdım. Ağaçlar yapraklarını dökmeye başladı. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü dört taneden oluşuyor. Bakalım hemen. Annesiyle alışverişe giden Zeynep beş, şu ana kadar beş oldu. Kilo mandalina aldı. Çocuklar yukarıda beş, aşağıda üç tane, toplamda sekiz kelimeden oluştuğunu görüyorum. Havuç göz sağlığımız için yararlı bir besindir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sözcük ya da kelimeden oluştuğunu görüyorum. Her yeri bembeyaz bir örtü kaplamıştı. Her yeri bembeyaz bir örtü kaplamıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sözcükten oluşan bir cümlemiz. Yazılımızın D bölümünde verilen kelimelerdeki hece ve harf sayısını yazınız diyor on puan değerinde. Çocuklar bir cümle, kelimeye baktığımız zaman içerisinde kaç tane sesli harf varsa o kadar hece olmak zorunda. Mesela bilgisayardaki i harfi, i harfi, A harfi, A harfi toplamda baktığım zaman dört tane ünlü harf varsa o zaman hece sayısına da dört diyebilirim. Bilgisayar şeklinde bunu hecelerine de ayırabilirsin. Dolap iki tane heceden oluştuğunu görüyorum. Spor, dikkat et, spor deme buna.
Tamam mı? Bunu birden okuman gerekiyor. Ya da içerisinde bir tane ünlü harf var. O zaman bir heceden oluşmuştur. Sürahi üç heceden oluşmuş bir kelime. Ekmek iki tane heceden oluşmuş bir kelime. Peki şimdi harf sayısına bakalım. Burada hece ve harfi de lütfen birbirine karıştırmayalım. Çocuklar bilgisayarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane harfin olduğunu görüyorum. Dolap kelimesine baktığım zaman D, O, L, A ve P toplamda beş harften oluştuğunu görüyorum. Spor kelimesinde dört tane harfimiz var. Sürahi kelimesinde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane harften oluştuğunu görüyorum. Ekmek kelimesine baktığımda bir, iki, üç, dört, beş tane harften oluştuğunu görüyorum. Yazılımızın E bölümü kırk puan değerinde çoktan seçmeli test sorularından oluşuyor. Toplamda on tane. Yaptığın her doğru için dört puan olarak hesaplamada yapabilirsin. Yukarıdaki metnin türü nedir diyor bize. Çocuklar düz yazı şeklinde yazıldığı için bir kere şu şiiri e, elemem gerekiyor. Bale vücudun bütün ağırlığının ayak parmak uçlarına verildiği bir danstır. Düzenli ve sıkı bir çalışma süreci gerektirir. Klasik müzik eşliğinde yapılır. Sevgili öğrenciler, biz bu metni okuyarak bale hakkında bazı bilgiler edindik, değil mi? Bilgilendirici metin, doğru cevabım C seçeneğidir. iki numaralı sorumuz, aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi eş anlamlı değildir? Eş anlamlı sözcükler yazılışları farklı ama anlamları aynı olan sözcüklerdir. Kara, siyah demek A seçeneği eş anlamlı. Okul, mektep demek eş anlamlı. Öykü ve hikaye eş anlamlı sözcüklerdir. Buna dikkat et. Ceza tam tersi ödül. Bunlar zıt anlamlı sözcüklerdir. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisinde ünlem işareti konmalıdır diyor bize. Bakalım, gezmekten çok hoşlanıyorum. Tamamlanmış bir cümle, nokta gelir. A seçeneğini eledim. Kaç tane kalem alacaksınız? Bunu uygun bir ses tonlamasıyla söylerseniz onun bir soru cümlesi olduğunu çıkartabiliriz. Sonra da soru işareti gelecek. Bu da gitti. Hangi kitaptan faydalandın? Yine soru sormuş, soru işareti. Üf, of, öf, ne bileyim, imdat, eyvah, yandım gibi ünlem ifadeleri, hemen bunların sonuna ünlem işareti koyulduğunu görüyoruz. Doğru cevabım C seçeneğidir. dört numaralı sorumuz, aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sırasıyla yeni, büyük, uzun kelimelerin zıt anlamlıları verilmiştir diyor bize. Çocuklar yeni kelimesinin zıt anlamlısı eski, sırasıyla dediği için B ve D seçeneğini eledim. Büyük kelimesinin tersi küçüktür. Buna lütfen dikkat edelim. Önce eski, büyük ve küçük zıt anlamlı, uzun ve kısa kelimeleri zıt anlamlı sözcükler. Doğru cevabım A seçeneğidir.
beş numaralı sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Baktığımız zaman sen benim kalbimde saklısın. Ben de geliyorum. Sen de çok güzelsin. Yarın da size geleceğiz. Çocuklar burada özellikle D'lerin koyu harfle yazıldığını görüyorsun değil mi? D'leri burada yazarken şuna dikkat etmemiz lazım. Biz D'yi kaldıralım. Cümlede bir anlam bozulması oluyorsa, daralması oluyorsa bitişik yazılır. Olmuyorsa ayrı yazılır. Sen benim kalbim saklısın. Cümlede bir anlamda daralma oldu bu cümlede. Dolayısıyla bunun bitişik yazılması gerekiyor ki bitişik yazılmış. A seçeneğini eledim. Ben de geliyorum derken D'yi hemen kaldıracağım. Ben geliyorum. Cümlenin anlamında bir daralma, bozulma göremedim. Dolayısıyla buradaki D'nin ben kelimesinden ayrı yazılması gerekiyor. Hatayı istiyor bizden. Doğru cevabım B seçeneğidir. altı numaralı sorumuz, bunu duyunca tepem attı cümlesindeki tepem attı deyiminin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Öğretmenimizin tepesi attı. Neden acaba? Çok mu sinirlenmiş, öfkelenmiş mi yoksa? Doğru cevabım C seçeneğidir. yedi numaralı sorumuz, harf sayısı en fazla olan kelime hangisidir diyor bize. Bakalım sevgili öğrenciler. Masa kelimesinde bir, iki, üç, dört tane harfimiz var. Televizyon kelimesinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane harfin olduğunu görüyorum. Bardak kelimesi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane harften oluşmuş. Yastık kelimesi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane harften oluştuğunu görüyorum. Benden en fazla olanı istiyor. Doğru cevabım B seçeneğidir. sekiz numaralı sorumuz, yukarıda verilen cümledeki boşluklara hangi noktalama işareti gelmelidir? Atatürk bir sözü var. Alıntı bir sözden önce ve sonra e, tırnak işareti kullanmam gerekiyor. Atatürk, hemen tırnağı açtık. Ne mutlu Türk'üm diyene. Buradaki cümlenin, bak içeride bir cümle var. Ne mutlu Türk'üm diyene şeklinde. Bunun öncelikle bir işaretini eklememiz gerekiyor. Bu tabii ki ünlem işaretidir. Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene ünlem işaretini ekledim. Tırnağımı kapattım dedi ve sonrasında da noktayı koymuş zaten. Doğru cevabım tırnak, ünlem ve tırnakla A seçeneğidir. Çocuklar bir metnimiz var. Bu metne göre iki tane soruyu yanıtlamamızı istiyor bizden. Hemen bakalım. Soğuk havalarda sokak hayvanlarına yardımcı olmamız gerekir. Onlara koyacağımız bir kap su, birkaç lokma yemek, yapacağımız küçük bir barınak belki de onların hayatta kalmasını sağlayacaktır. Bakalım. Metine göre soğuk havalarda yardımcı olmamız gereken nedir? Çocuklar baktığımız zaman soğuk havalarda, bakın ilk cümlede yazıyor zaten, sokak hayvanlarına yardımcı olmamız gerekir. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bu metinle ilgili diğer sorumuza da bakalım.
Metinde hangisinden bahsedilmemiştir? Sevgili öğrenciler, buradaki olumsuzluk, olumsuzluk e, kalıplarına da M gibi, ma gibi olumsuz eklerine de lütfen dikkat edelim. Bahsedilmeyeni bizden istiyor. Bakalım hemen. Bir kap su, birkaç lokma yemek, bir barınak, sıcak tutacak kıyafet. Baktığımız zaman çocuklar bakın, onlara koyacağımız bir kap su. A seçeneğinden bahsetmiş. Birkaç lokma yemek B seçeneğinden bahsetmiş. Yapacağımız küçük bir barınak, barınaktan da bahsetmiş ama sıcak tutacak bir kıyafetten bahsedilmemiş ki hayvanlarda, sokak hayvanlarında kıyafete değil barınmaya, suya, yemeğe ihtiyacı vardır. Doğru cevabım D seçeneği. Çoktan seçmeli test soruları da bitti. Bir diğer bölüm aşağıdaki sözcüklerin eş anlamlılarını karşılarına yazınız diyor. Çocuklar, öykü kelimesinin eş anlamlısı hikaye demektir, yazıldı. Türk ulusu, Türk milleti, ulus ve millet kelimeleri yine eş anlamlı sözcüklerdir. Bir diğeri misafirlerim var, ağırlayacağım konuklar var. Buraya da konuk kelimesini hemen yazmak istiyorum. Arkadaşımdan bir armağan aldım, bir hediye aldım. Armağan ve hediye kelimeleri de yine eş anlamlı sözcüklerdir. Okul kelimesinin eş anlamlısı da mektep demektir. Buraya da mektep sözcüğünü yazdım. Yazılımızın G bölümü aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlarını karşısına yazınız diyor. Hemen yapmaya çalışalım. Çocuklar, zıt anlam birbirlerinin tam tersi olacak şekilde yapalım, tamam mı? Uzun ve kısa kelimesi zıt anlamlı sözcüklerdir. Savaş kelimesinin tersi barış demektir. Zor kelimesi ve kolay kelimesi yine zıt anlamlı sözcüklerdir. Erken kelimesinin işte erken kalktım, geç kalktım kelimesinin zıt anlamlısı geç demektir. Cesur, ne kadar cesur bir çocuk. Ne kadar korkak bir çocuk. Yine cesur ve korkak kelimeleri de zıt anlamlı sözcüklerdir. Yazılımız sona erdi. Bir puan aldım buradan. O puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Yazılıya girecek olan bütün öğrencilere başarılar diliyorum.